Merhaba arkadaşlar, bugün büyük evleri soyma, yani şu evleri soyma part bir. Şimdi hadi geçelim. Banlanırsak videoyu kapatacağım. Şimdi banlanıyoruz. Düşünsenize. Şimdi banlanıyoruz. Oğlum çok kötü olur. Crack ya da geleceği. İnşallah soyabiliriz lan. He, bir de soyunca da videoyu kapatıyoruz. Hemen soyacağım. Kanka geliyor. Oğlum ya bankan sıkkımın kökünde ha. Allah. Allah belanı, dur. Bu da villa sayılır ya. O yüzden büyük ev diyorum. Oğlum bu bomba ne? Ay bomba diyorum ya, şey nerede? Yok kanka. Oğlum bunların şeyi yok ya. Alt katta mı acaba? Short video olabilir bu. Hemen video kapatıyorum ya. Hiçbir yerde yok.